Gordon Ramsay.
Hı.
Bu abimiz İngiltere'nin en meşhur MasterChef'lerinden biri.
Tabii.
Zaten sen biliyorsundur ama orijinal, evet.
Orijinal MasterChef aslında. Tabii.
Bu abi seni arasa, telefonun ekranında görünse ve sen de telefonu açmasan sebebi ne olur?
<laughs> Marco Pierre White senden daha iyi şeftir diye açmam. Ben de Marco Pierre White'ın telefonu var bu arada.
Gerçekten mi?
Evet. Bir ara ha, arayalım mı Marco'yu?
Arasak ya şimdi. Mesela mıtık.
Yok, <laughs> telefonun üstünde.
<laughs> Ya bu da çok iyi.
Ha, Marco ne yapıyorsun diye. Marco Pierre White aslında Gordon Ramsay'nin ustası.
Nasıl tanıştınız?
Yani bilmeyenler vardır burada.
Oho, ustası.
Ve o işleri başlatan adam. Hem Gordon Ramsay'nin hem Jamie Oliver'ın hem başka bir sürü büyük şefin.
Hı hı. Jamie Oliver Türkiye'de dükkan açmıştı, işte gitmiştik falan, sonra yok oldu, ne oldu bilmiyorum biz ki.
Evet. Jamie, yani normal.
Hı hı. Normal dedi. <laughs> Benim normal dedi.
<laughs> Gayet normal. Ama Marco Pierre White'la ben tanışma fırsatı buldum ve benim Avustralya'da restorana da geldi.
Nasıl? Hı hı.
Başka eventlerde de tanışma fırsatı olduk. Hatta telefonu da verdi. Türkiye'ye geldiğimde arayacağım seni falan diye.
Geldi mi?
Ondan sonra gelmedi. Ondan sonra bir daha aramadı. Şimdi fırsat olur ararız belki.
Bence ararız.
<laughs>